Başvuru yaparken bu kadar çabuk kabul edileceğimi düşünmemiştim hocam. Yok, nereye göndereceklerini bilmiyorum hocam. Ama önce Cenevre'deki bir oryantasyon programına katılmam gerekiyormuş. Hocam referans verdiğiniz için çok sağ olun. Evet, yani bu kadar ani olunca bir kararsızlık yaşadığım doğru. Hocam kusura bakmazsanız ben sizi sonra arasam olur mu? Tamam, teşekkürler. Ali Rıza. Ali Rıza. Ali Rıza ne oluyor? Ne bu halin?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok.
Sabri abi sen ilk yardım çantasını hazırla. Başın falan dönüyor mu ha?
Yok dönmüyor, iyiyim.
Baba ne oluyor? Bulantın falan var mı ha?
Ne yaptın? Ne yaptım dedin sen?
Depoyu patlattım baba. Haber aldım. Oraya gittiğimde Ali Rıza depoyu basmıştı. Telaşa kapıldım ben de. Başka çarem yoktu baba. Silahlar daha temizlenmemişti. Oradan bir tüfek bile çıkarsa bizim için fiyasko. İpimizi çekerlerdi baba.
Ali Rıza'ya gerek yok. Silahları kaybettiysek ipimizi zaten çekmişler demektir.
Ne yapacağız baba? Bir şey yapacağız değil mi baba? Bu durumu böyle kabullenmeyeceğiz değil mi baba? Bir çaresini bulacağız değil mi? Ben ne istersen yapmaya hazırım. Ne yapacağız baba?
Mithat, sevkiyat patladı. Derhal buluşmamız lazım.
Bu fiyasko bize pahalıya patlayacak Fuat.
Şu anda her şeyden önce ailelerimizin can güvenliğini düşünmek zorundayız. Bu işi çözüme kavuşturmadıkça hiçbirimizin hayatı güvende değil.
Tamam. Ben Şeyhmuz'a galiba arayacağım. Sen de Haşmet abiyi ara. Bir an önce toplanalım. Sami! Sami!
Buyurun efendim.
Sami. Bu evin üstünde kuş uçmayacak, tamam mı? Bu evden hiç kimse dışarıya çıkmayacak. Bu eve hiç kimse girmeyecek. Ne kadar adamın varsa topla. Evin önünde bir ordu istiyorum. Hadi git şimdi.
Emredersiniz.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sevgilim. Burak sevkiyatı becerememiş. Salman'ın müşterilerine verdiğimiz sözü tutamadık.
Derya. Derya dışarıda.
Hemen ara.
Anne geldim, beni arıyorsun. Baba.
Derya.
Ne oluyor ya? Herkes koşturuyor.
Yok bir şey kızım.
Ha, bir şey mi oldu?
Yok. İyiyiz. Her şey yoluna girecek.
Baba iyi misin sen?
İyiyim kızım.
Anne ne oldu anlatsanıza. Tamam gel anlatacağım. Babamın işleri var ki.
Alo. Galip sıkıntı büyük. Hemen toplanmamız lazım.
İşin bittiyse bize biraz müsaade et.
Baba nasıl yani, bana ne olduğunu anlatmayacak mısınız?
Anlatamayacağımı biliyorsun. Niye soruyorsun?
Baba size ve bu şekilde gelince benim meraklanmam normal değil mi sence de?
Halidem şimdi sırası değil. Odana çık.
Beni toplantıya çağırırlar şimdi.
Biz belki başarısız olduk ama Burak da verdiği sözü tutamadı. Bu saatten sonra onu o koltuğa oturtacak halleri yok herhalde.
Şimdi herkes can derdinde. Kimsenin Burak'la uğraşacak hali yok. Burak'ın silahları göndereceği adamlar Salman gibi iş adamı değil. Konuşup anlaşabileceğin insanlar da değil. Bunun bedelini bize ağır ödetecekler.
Ailem için endişelenmeli miyim?
Sen onların hedefine girecek durumda değilsin henüz. Onlar için ilk hedef ortaklar ve aileler olur. Yani benden dolayı tehdit altında olsam bile ailene ilişeceklerini sanmıyorum. Yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Herkese haber verdin mi? Çıkıyorum. Tamam. Dur, dur, dur. Buradan hiçbir yere ayrılmayacaksın. Sakın Halide'nin yanından ayrılma. Eve kimse girip çıkmasın. Şu anda en önemli şey Halide'nin güvenliği. Tamam.